Toplumun yargılayıcı bakışları arasında üçüncü kez videoya başlıyorum. Hello. Hoş geldiniz. Bugün e, biliyorsunuz bir süredir GoPro'm yoktu. O yüzden bu vlog gelmeyecekti aslında. Ama hemen alo bacı hattı aradım. Bacım dedim, e, GoPro'm dedim, yok dedim. Seninkini alabilir miyim dedim eğer bir işin yoksa. O dedi ki tabii ki dedi. O yüzden dün gittim. GoPro'yu aldım. Kendisi beni e, GoPro konusunda da influence eden arkadaştır ayrıca. E, şey neyse o yüzden <coughs> bu videoyu çekiyoruz. Bugün üç Haziran saat beş çeyrek geçiyor sayılır. Ee, bu akşam Trabzon'a gidiyorum. Bu bir Trabzon vlogu. Buradan şimdi şey falan çalsa keşke editlerken. Üşenmesem, telif de olmasa, ne bileyim Oflu ile şeytan falan çalsa. Çalmayacak. Siz şey yapın. Link bırakabilirim açıklamaya. Oradan dinleyin. Neyse. Bu videoyu çok uzun yapmayacağım. Çünkü çok uzun videolarımı ben bile izleyemedim <laughs> fark ettim. O yüzden kısa yapacağım. Ee, sadece gezimizden azıcık bahsediyorum ve bitiriyorum. Ee, nerede gitmeyi planlıyoruz? Trabzon zaten Of'a daha doğrusu gitmeyi planlıyoruz. Köyüme gideceğim bayram için. Ondan sonra e, Gürcistan'a gideceğiz. Bir de Rize'ye gitme planımız var. Bir de anneme Sümele'ye de gitsek mi dedim. Belki dedi vakit olursa. Şimdilik spotlarımız bu şekilde. Bye. Vlogumuza hoş geldiniz. Duygu, aa geldi bir şey. Bu mu?
Oluyor böyle.
on altı on beş diyor. İnşallah on altı on beş otobüsü yedide gelmiyordur.
Ee,
Çünkü geri dönerim.
on altı on beş şimdi geldiyse bizim gibi Allah çıkmasın.
Sorsana kaçmış.
He?
Kaçmış baksana, sorsana.
Bizim değil ki, görmüyor musun?
on altı on beş değildir herhalde.
on altı on beş arabası durur.
Hayır ya.
Evet. Bayram ya, çok trafik oluyor. Bir de tam çıkış saati.
Nerede dört saat trafik var?
Ben çünkü geçen sene bayrama da aynı oldu. Ve iki üç saat bekledim. Bir de o zaman taksi de bulamadık biz. Olmadı, bir tane taksi bulamadık. Ondan sonra Kerem bir arkadaşını aradı, o getirdi bizi terminale. Terminale gelene kadar canımız çıktı. Oraya iğne atsan yere düşmez.
on sekiz otuz mu? İyi, yarım saat geçti sadece.
İyi.
Çünkü üç saat beklemem. Kaos var. Neyse, seyahat hakkımız, seyahatimiz hakkında düşüncelerini paylaş.
İnşallah bir oturabilirsek güzel geçecek. Ayaklarım donuyor.
Ayşenur'un yastığı. Yastığı ve yemekleri.
Terminale geldik arkadaşlar. Henüz şey otobüsümüz gelmedi. Gecikecekmiş birazcık. Burada eşyalarımızı görebilirsiniz. Annem evdeki her şeyi köye getirmeye karar vermiş. O yüzden biraz fazla eşyamız var. Koltukları unutmuşsun.
Onları taşıyabilsin taşıyacağım.
Onları da almam. Koysaydın, sarsaydın onu da şeye, poşete.
Geri taşıyabilsin taşıyacağım.
Anne, Uzungöl yapar mı?
Yok, Uzungöl'ü sevmiyorum. Hiç güzel değil.
Es espriyi kaçırdın anne. Ne yapayım mı demen lazımdı. Çakma Karadenizli o da. Bye. Sarmalarımız oradaydı. Merhaba arkadaşlar. Giresun terminaline geldik.
Onun radyosu açık değil mi?
Şurada meşhur Giresun simidi var. Şurada da dekolteli kesen bebek. Ne?
Lavaboya giden gelmedi abi. Meşhur simit oraya da meşhur kızı.
Meşhur. Meşhur Giresun simidi böyle. Bomboş.
Lavaboya giden gelmedi.
Tatlı. Hmm. Yağ kokuyor. Yağlı. Başka hiçbir özelliği yok. Çok az kaldı. Bu on sekiz saat yolculuktan sonraki hali. Yine de bayağı iyi. Bye bye Giresun. Arkadaşlar hello. O otogara geldik. Doğru düzgün yemek yemediğimiz için şekerimiz düştü. O yüzden yanımıza aldığımız sarmaları yiyoruz. Şimdi şurası da off, off deniz. Karadeniz off sahile. Buradan teyzemlerle buluşup köye öyle geçeceğiz. Nasıl geçti yolculuğun? Şu da otobüsümüz. Ali Osman Ulusoy, ben çok memnun kaldım otobüsten ve şoförlerden. Çok nezih bir yolculuktu.
Yolculuk da güzel geçti. Yolculuk da güzel geçti. Rahattı.
Karşıdaki de yerde aynı yoldu, çok dolaştı. Buradan şimdi sağa gidiyoruz. Doğru bizim fabrikanın önüne çıkarız.
Babam altı işi.
Tabii sağ. Şuraları dolaşmaz. Bu arabamız var böyle.
Bir de kalsın da ısparta.
Arkadaşlar gün o. Dün yani ölmemişim, bayılmışım. Öyle çok yorulmuşum ki yüz elli saattir falan uyuyorum. Yol yorgunluğu. Şimdi uyandım. Kahvaltı yapacağız. Ama ben size birazcık etrafı göstermek istedim. Şu anda ev inanılmaz dağınık. Çünkü bir senedir falan kimse zaten gelmiyor buraya. Ee, her yere ot sarmış, işte eşyalar tozlu falan, evi topluyoruz. Ee, o yüzden evi çok gö-, gösteremeyeceğim şu anda ama şöyle birazcık köyü görebilirsiniz. Şöyle birazcık bizim evi de görebilirsiniz. Ee, bizim ev daha eski usul bir ev. Bu, bu şekilde kalmış son birkaç evden biri. Şurası Mapsuna. Burası Çufaruksa bulunduğumuz şey. Ee, bu dağın arka tarafı da babamın köyü. Orası Arandos. Ama şuraya günümüzde Gürpınar. Buraya da Uğurlu deniyor. Buraya da Uğurlu deniyor ama <laughs> emin olamadım bir an. Babamların o tarafı öyle deniyor ama. Şurada anneannemin mezarı var. Böyle evin kapısı falan filan var. Şurada annemin amcasının evi var. Yeni yaptılar. O çok çok eski bir evdi. Yeni yaptılar. Ee, bilmiyorum kuş seslerini duyabiliyor musunuz? Muhtemelen hayalinizdeki Karadeniz kadar evler birbirine uzak değil. Çünkü burası biraz görece gelişmiş bir köy. Biliyorum güleceksiniz ama öyle. Bakın mısır koçanı asmışlar. Kuşlar yemiş <laughs> mısırlarını. Koçanı kalmış. Hello. Çiçek yaptım.
Bunlar e, yağmurda kokmuşlar ve güller vardı. Güller nerede? Heh, şurada. Bunları aldım, kopardım. E, şöyle bir budama makasım var. Bunlardan bayram buketi yaptım. Çok güzel oldu. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Arkadaşlar şimdi size Karadeniz evi yüz bir yapıyoruz. Hazır mısınız? Bu Karadeniz evi. Bu Karadeniz evinin önünde olan mezarlık. Burada bütün mezarlıklar böyle evin önünde oluyor. Şurada çok tatlı bir kuş var. Neyse odağımızı dağıtmayalım. Burada çay, burada mısır. Şey ama <laughs> mısır değil. Ee, fındık. Mısırlar şurada ekildi ama büyümedi. Karadeniz evi yüz bir tamamlandı. Şimdi beraber fındık yiyip sohbet edebiliriz. Akşam yemeği yiyeceğiz. Akşam yemeğinde ne yiyeceğiz tahmin edin. Lahana. Lahana sarması. Ama lahanaları taze şeyden topladık. Bahçeden aldık, komşunun bahçesinden. O yüzden çok iyi olacağını düşünüyorum. Ben de sarmaya yardım edeceğim. Zaten ben lahana çorbası severim. Toplumdaki yaygın inanışın aksine ben lezzetli olduğuna inanıyorum. O kadar <laughs> olmamış ki bu kabuğu bile olmamış. Mersin'de çağla diye bir şey aldım. Meğer taze nohutmuş. Mersinler bunu da yiyebilir. Taze fındık. Kabuksuz. Kabuğu bile gelişememiş fındık. Anadolu'da cahil fındık. Birazdan hava kararacak. Az önce şuraya telefonu koydum. Çünkü çok değişik şeyler var. Kuşlar var. Onları görebileyim diye. Ben yanına gidince kaçıyorlar. O yüzden hani şey olsun. Kamerada görünsünler diye ama gelmedi. Bir tanesi geldi. Diğerleri şuradaki salatalıkları sardığım sırıklara şey oldu. Kondu. Çok kötü.
Göremeyeceğim.
Günaydın arkadaşlar. Güneşlerde ışık daha iyi olur anne.
Ama ben şey...
Bugün bayram. İyi bayramlar öncelikle. Şimdi size çay kıracağız. Dün kırmayacağız demiştim ama kıracağız. Yeşil çay yapmak için annemi ikna ettim.
Tamam.
Şimdi çay kırma tutorial. Evet anne. Biraz anlat anne kanala. Hemen kırıyorsun. <laughs> Nasıl kırılır anlat.
Eğiliyorsun.
<laughs> Dur anne, buradan iyi görünmüyor. Şuradan çekeyim.
Tamam. Psikolojik odaklandığın zaman her şey yolunda. Hiçbir sıkıntı
Bu da çay bohçası. Bunun üzerine de çayları döküyorsunuz.
Şimdi artık teknolojik gelişti, çay motoruyla çay kırılıyor.
Evet. Ama kadınlar için zor diyorlar dedim dün videoda.
Kırıyor, herkes kırıyor şimdi artık. Hafif olanlar var, ağır olanlar var. Hafifleri de var.
Nihayet. Ben de kırayım, sen de beni çek. Sanki hep çay kırarmışım gibi çek ama.
İşte güzel değil, sebze çay.
Bunlarla yeşil çay yapacağız.
Ben şöyle kenara alayım da.
E güzel, kolay yerini aldın.
Kolay yerinde biraz zor kırılır.
Bakın kırılınca da böyle oluyor. Anlayabilirsiniz. Diken diken oluyor.
Yabani otları eklemiyoruz içine.
Ne yapıyorsun?
Yabani otları içine eklemiyoruz.
Çok kaliteli ultra lüks yeşil çay. En iyi çay hangi çay anne? En güzel çay doğuş çay mıdır?
Çaykur. En kaliteli çaykur. En iyi çay Mayıs çayından. Birinci çaydan alınır.
İkinci, üçüncü çayın tarihlerini de bize söyler misin?
Onun için birinci kırım Mayıs Haziran, Mayıs sonu Haziran başı. İkinci kırım Temmuz sonu Ağustos başı. Üçüncü kırım Ağustos, Eylül, Ekim.
Peki beyaz çay diye bir şey var. Bu konuda ne düşünüyorsun?
O her yerde yetişmiyor. Çok nadir olan yerler oluyor.
Şu çay ilk boy verdiği zaman tepesindeki bir buçuk yaprağın toplanmasıymış. Ne diyorsun?
Bu. Şu anda bunlar da yok ama bu.
Ay.
Bu. Bu çok pahalı. Kilosu, kilosu beş bin lira falan satılıyor ama çok.
Çok mu nadir? elli toplandığı için mi? Can dolu dakikalar. Arkadaşlar işte bu her yerde görebileceğiniz bir
<laughs> Sabah.
<laughs> deneyim değil. Safari. <laughs> Kamyonun üstünde gidiyoruz.
Düşersin ha.
Düşmem zaten, bu elimle tutacağım.
Eğlenceli ama insan şimdi yapasını böyle gezer.
Arkadaşlar merhaba. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Şimdi Arandoz'dayız. Burası Arandoz. Oy. Çamlığa gidiyoruz. Burada çok güzel bir yol var. Şu yol hatta. Uzakta da değil. Ağaçlı yol. Muğla'da bir tane yol var. Aşıklar Yolu diye. Yolun iki tarafından da okaliptüs ağaçları büyüyor ve kapatıyorlar yolun üstünü. O yola benzetiyorum o yolu. O yolu bu yola benzetiyorum. Çünkü bunu daha önce biliyordum.
Bizim burada bu yolun sonunda arazimiz var. Oraya ev yapacağız değil mi?
Ayşenur'un çaylı.
Benim çaylığım var burada. Benim mal ve mülkümü göreceksiniz birazdan.
Şey, çaylı resmi çek, dersin aha benim çaylı.
Kime diyeceğim? <laughs> Aa, benim çaylığım diye.
Aha benim çaylı.
Çok güzel. Şimdi mezar ziyaretlerimizi yapacağız. Babaannemlerin evini gösteremedim.
Niye?
Babaannemlerin evini gösteremedim diye. Çok güzel, bayılıyorum bu yola. Yol boyu insanlarla ne mühendis olduğumu açıkladım. Ama bu sefer tek olmadığım için şey demediler bana. Bu sen kimin kızısın? Onu demediler. Belliydi kimin kızı olduğu. Aa, şuraya yeni ev yapmış anne.
Aha.
Aa, bizim arazimizin yanına.
Komşu geldi bize. Biz yapmadan nereye?
Tamam işte, iyi, yalnız kalmayız artık.
İşte sevindim.
Kameralara yakalandı anne bu duygu.
Olmasa yeter.
YouTube'da yayınlanacaksın. Buranın önü çok güzel.
Siz olur da.
Bayılıyorum buraya. Çok seviyorum. Bakın karayemiş ağacı bizim lokal yiyeceğimiz. Biz çocukken Gebze'deki evimizin önünde vardı. Bunların şeyleri, yapraklarıyla para yapardık. Neyse. Mezara daha var. Videoyu bitiriyorum. Burası da babaannemin evi arkadaşlar. Şöyle görünüz. Bu da eski geleneksel tip bir ev. Babaannem çiçekleri çok seviyor. O yüzden tabii şimdi yaşlandığı için o kadar yapamıyor ama evin önünde çok çiçek var. Buradan tarlaya gidiliyor. Şuradaki ev eskiden burada ot e, biriktiriliyormuş. Buranın adı Otluhana. Normalde Otluhana deniyor. Ben modern bir prenses olduğum için ot evi diyordum çocukken. Şurası komşunun evi. Böyle. Şurası aşağısı da tarlamız.